Yakın zamanda yapılan bir araştırmaya göre kiliselere ve yardım kurumlarına yapılan bağışları Tanrı'nın kutsayacağına ve ödüllendireceğine olan refah müjdesi inancı Amerika'daki kiliselerde yaygınlaşıyor.
Yakın zamanda yapılan bir araştırmaya göre kiliselere ve yardım kurumlarına yapılan bağışları Tanrı'nın kutsayacağına ve ödüllendireceğine olan refah müjdesi inancı Amerika'daki kiliselerde yaygınlaşıyor. Lifeway Research tarafından gerçekleştirilen ankete göre ülkedeki Protestan kiliselerin yaklaşık %52'sinde bu öğreti görülüyor. 2017'de refah müjdesi veren kiliselerin oranı %38'di. Lifeway Research Genel Müdürü Scott McConnell, son 5 yılda kiliseye gidenler arasında refah müjdesi inancı yaygın olarak görülüyor. İnsanların enflasyon ve salgın nedeniyle yaşadığı sıkıntılar, Tanrı'ya daha fazla hizmet etmediklerini düşündürmüş olabilir. Ancak kutsal yazılar böyle bir öğretide bulunmuyor dedi. Artış özellikle gençler ve eğitim durumu düşük Hristiyanlar arasında görülüyor. Örneğin 18-34 yaş arasındaki Hristiyanların %81'i ve 35-49 yaş arasındakilerin %85'i bu öğretiye katılıyor. Ayrıca lise mezunu olanların %81'i, üniversite mezunu olanların %67'si ve yüksek lisans mezunu olanlarınsa %65'i aynı düşünceyi paylaşıyor. Araştırmaya göre cemaat üyelerinin %76'sı Tanrı'nın kendilerinden maddi refah istediğine inanıyor. %45'i Tanrı'dan maddi armağanlar almak için ona bir şeyler sunmaları gerektiğini düşünüyor. Metodistlerin %85'i ve Restorasyon Hareketi üyelerinin %71'i kiliselerine daha fazla bağışta bulunurlarsa Tanrı'nın kendilerini kutsayacağını düşünüyor.